Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evimi tanıtıyorum.
Ailesi uslu bir kızla evlensin istedi diye seninle evlendim.
Ben geçeyim. Şöyle yürüyelim, giremiyor. Uçu.
Hatta evlilik kararını bile Halis Ağa vermişti.
Uçtuk. Şöyle bir karakter niye, niye karakter almadıysam Allah'ım yarabbim.
Şimdi buradan sana bakınca
Neyse hemen geçeyim şuraya, atlatıyorum.
zamanında ne kadar doğru bir karar verdin.
Ay geldik.
Orhan'ın seni terk edeceğine dair içinde ölümcül bir korku var.
Şimdi bu niye elini böyle? Kızım sana almamış mıydım ben bunu?
Değil mi? Ve evet. Bugün değil belki.
Şuraya yere koyalım, kızım alsın yani.
Ama evet, seni terk edecek.
Tamam tamam kızım almış. Bu arada şu hediyeleri daha yeni aldım ya.
Çünkü sen uslusun. Söz dinliyorsun.
Şu, şu kızımın saçını boyadım bir de.
Ama hayat öyle bir şey değil.
Ben bu kadar beyinsiz görmüşsünüz tabii.
Sessiz kaldığın sürece hep mutsuz olacaksın.
Benim kadar beyinsizlik göremezsiniz. Niye?
Neyse ki aynı kaderi yaşatmaya çalıştığın gelinin senin gibi değil.
Şu kızımın saçını bu renge boyadım.
Senin için çok seviniyorum. O senin yaptığın gibi Korhanların kendisine yazdığı kaderi yaşamıyor.
Neyse. Ben şu hediyeleri açayım geleyim. O bayağı varmış ha.
Gelinlerim de ailem.
Açması zor. Şu anlık bu kadar açtım ve hepsini beğendim. Tabii Queen'imiz sakız, sakız çok sever. Ve Queen'imiz için sakız aldım. Bu arada Queen'imizin üstünü giydirmemişiz hemen ben Queen'in üstünü giydireyim şöyle. Böyle böyle. Queen çok iyi bir yere gelmişsin. Ben senin kıyafetini değiştireyim. Queen'imize çok yakıştı. Ama şimdi koymadım. Ay bu kısmı. Queen'e benzemiş ve Queen zaten.
Nereye? Yukarı, yukarı götürüyor.
Um, ben şu hediyeleri açıp geleyim. Şimdi hepsini beğendim ve sen niye buradasın? Sen niye buradasın? Sadece burası benim. Yürü git hemen. <laughs> Git ya buradan. Git. Hadi git. Tamam gidiyoruz ya. Ne oldu ki? Ben bunları toplarken bir tane şey çağırayım. <laughs> Neyse. Kutu çağıralım. Bir tane kutu işte. Bakıyoruz büyük bir kutu varsa şu. Ben bunları toplayıp geleyim. Oha bu kadar şey kaldırmadı. Neyse bir tane daha çağıralım. Başka ne yapacağız ki? Ben şunları yine toplayayım. Arkadaşlar bunun sesine bakın. <laughs> Bir tane ses sana anlattı ama neyse şunları toplayayım. Oha bu kadar kaldırmadı. Bir tane, üç tane şey için bir tane daha alıyorum. Neyse küçük bir şey alalım. <laughs> Ne yapacağım ki ben? Ha.
Burada beni ilk kez tanıdıysanız ben Betül. Ne o? Lütfen şunları taşı ve götür. Sana yardım et lan pislik. Tut ha. Pislik taşı. Gel lan buraya. Ne oğlum, ben taşısam daha iyi. Ne o diyorum ya. Ne o hiç sevmiyorum. Arkadaşlar gerçekten Neo'yu hiç sevmiyorum. Çünkü hı, nedense sevmiyorum. Neyse. Queen niye iki aydır video atmıyor? Sebebini bilen bana yorumla, yani yorumlara yazsın. Bana <laughs> diye, diyecektim yanlışlıkla. Yorumlara yazsın diye Queen kaç iki aydır video atmıyor. Yılbaşından sonra video hiç atmadı. Nedense herhalde Neon'a bir şey yaptı da söylemiyor Neo. Neo pisliğe. Şarj. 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 Düşündüm. on dokuz. Neyse, oynamaya devam. Git lan buradan pislik. Tamam be. Ne, ne diyorum halen. Başka videolarda ne o diyebilirim çünkü ne hiç sevmiyorum. Ve aklımın dibinden çıkmıyor. Hiç sevmiyorum Neo'yu. Herhalde Queen ne öyle bir şeyler yapıyor o yüzden. Ay kapışıyor işte ne öyle, o yüzden video çekmiyor. Neyse. Ben buradan pislik. Artık artık ben Queen olurum. Çünkü Queen gibiyim. Kendimi Queen zannediyorum. Neyse hadi. Ne yapacağız şimdi? Şu pislikleri toplayacağız tabi. Ya ben topluyorum. Ben Queen'im. Diyeceğim vallahi. Bak çöp nerede ya? He köpekler. Ben niye çöp topluyorum? Ben Queen'im. Gel lan buraya pislik. Bana mı dedin? Evet sağ dedim. Ben sus. Senin kankan toplasa hangi kanka? Geldiğini anlarsın. Geldim geldim. Ay kanka. Sen benim kankam değilsin. Sadece alışverişte biraz kanka olduk o kadar. Neyse. Şu çöpleri topla. Ben koyayım da ondan. Tamam ya. Ver şu çöpleri. Hadi git sen otur. Burada arkadaşlar ben Queen olabilirim. Çünkü Queen gibi konuşuyorum yani.
Al topladım. Tamam ya. Git şimdi. Hadi. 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 Tamam ya. Şu çöpü de ben kaldırayım şuradan. Aslında burada çöpe atsam. Neyse. Yaptık bile işi. Burada ben dişlerimi fırçalamadım ya. Bir tane şöyle diş fırçası alalım. Queen'imiz. Şimdi dişleri fırçalarsan çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın. Ve, ve birazdan videoyu sonlandırıyorum. Niye böyle sizi heyecanlandırdım bilmiyorum. Ve ben gidiyorum. Duş alacağım. Bunlarla şaka duş alacağım. Hi. Makyaj yapalım mı? Makyaj mı? Şöyle. Neyse hadi. Ne hadi. O bakım aletleri buradaymış. Kel gibi. Burada ne var diye sorarsanız bu tabletler var kızım. Köyde kız yok ki. Şey var. Neydi? Unuttum. Unuttum ya. Neyse sonra bakarım. Ya da bakmayayım. Ben bakıp geliyorum ya. Ya da bakmayayım. Evet. Şimdi Queen'ciğim niye bu üstü giyiyorsan bilmiyorum. Neyse. Bu kalsın. Bu, bu Queen hiç yakışmıyor bunlar. Queen'ciğim sen böyle tarz şeyleri seviyorsun. Biliyorum zaten. Ve Queen'ciğimi buraya koyuyoruz. Queen'ciğimiz burada çünkü Queen'i ben yaptım. Niye bu iğrenç? Bu arada bu ne diye sorarsanız Queen Gax. Bakın. Böyle şeyler işte. Tatlış tatlış şeyler. Üst üste giyebiliyormuşuz la. Neyse çıkartalım biz bunları. Çünkü Queen'le biz çok meraklı olduk herhalde. Bu arada bir de söyleyeyim. Ben Queen olabilirim. Çünkü Queen gibiyim. Kendimi Queen hissediyorum. Queen hissediyorum. Kendimi Queen gibi hissediyorum.
İki aydır video atmıyor. O yüzden ben Queen olabilirim. Ve ve video sonlandırıyoruz. Bu kadar video. Ve videomu beğendiyseniz yine söylüyorum. Like atın, like ve abone olun. Ve video sonlandı. Bu kadar da bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sen bağırma kız. Git. Tamam ya. Ve, ve video bitti. Ama dur şunları kaldırak. Da. Allah aşkına kız. Tamam aldık. Görüşürüz. Ben telefonda biraz takılacağım. Bye. Bye değil. He. Biraz da şöyle bir şeyler yapalım ya. Ne yapsak ne yapsak bilmiyorum. Ve video sonlandı. Bu kadar da ben Queen'im. Ben Queen'im. Ben Queen'im. Şaka, Queen değilim. Ama Queen ola. Queen değilim ama Queen olabilirim. Ve video sonlandırıyorum. Bu kadar da bye bye. Şu güneş diye bize bakıyor bakın. Şu tipsiz. Neyse. Bu kadar video. Sevdiyseniz like ve abone olun. Yine söylüyorum. Ve bye bye.